Değerli arkadaşlarım, Danıştay bir karar verdi, ortalık karıştı. Danıştay İdari Davalar Genel Kurulu bir karar verdi, ortalık karıştı. Olay neydi? Andımızdı. iki bin on üç yılında iktidar, yani Erdoğan, bölücü terör örgütüyle masaya oturdu mu? Oturdu. Onların şartı neydi? Andımızı kaldıracaksınız. Andımız bir yönetmelikle gelmişti ve Milli Eğitim Bakanlığı da Erdoğan'ın talimatı üzerine andımızı kaldırın dedi. Yönetmeliği değiştirdiler, kaldırdılar. Onun üzerine Türk Eğitim Sen Öğretmenler Sendikası Danıştay'a bir dava açıp yönetmelikte yapılan değişikliğin iptalini istedi. Uzun süre geçti ve Danıştay bir karar verdi. Hayır dedi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararı doğru değil, yapılan değişikliği onaylamıyoruz dedi. Dolayısıyla iptal etti, değişikliği iptal etti. Andımızın okunması gerekiyordu. Değerli arkadaşlarım, bunun üzerine bana soruldu, televizyonda soruldum, ne diyorsun diye yaptığım açıklama o dönem tarafsız yaptığı, yayın yaptığına inandığımız C N N Türk o zaman bizi çağırmıştı. Şöyle demişim: Türkiye ırk temeline dayalı bir devlet değildir. Bir siyasi bilinç devletidir. Bu bizim parti programımızda yer alan cümledir. Eskiden beri okunuyor andımız. Oturdular çözüm sürecinde bunu kaldıracağız dediler. Erdoğan'ın Danıştay hakimlerini aşağılayarak, iptal kararından sonra aşağılayarak, küçümseyerek, azarlayarak meydan okuması insanın ağrına gidiyor. Normalde Danıştay üyelerinin buna tepki göstermesi gerekiyor. Ama hakim çıkıp konuşamaz, kararlarıyla konuşur. Danıştay kararını vermiştir. Gerekçesi sağlam, yerinde bir karardır. O karara uyulması lazım. Yani andımızın okunması lazım. Ama şunu söylüyorum. Danıştay Genel Kurulu'nda Erdoğan'ın istediği şekilde karar çıkacaktır. Bunu bir kenara yazın diyorum. Ne zaman? iki bin on sekiz yılında. Oldu mu? Oldu. İki yıl geçti. Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu oturdu, bir karar aldı. Dört tane hakim tayin edildi. Böylece andımızın okunması Danıştay İdari Davalar Genel Kurulu tarafından evet yasaklanmalıdır dedi ve karar verildi. Andımız konusu doğruluğu, sevgiyi, saygıyı çocuklarımıza anlatan. Aslında o bir andımızdır diyoruz ama çocuklara sevgiyi anlatıyor, beraberliği anlatıyor, güzelliği anlatıyor, birlikteliği anlatıyor, büyüklere saygıyı anlatıyor, küçüklere sevgiyi anlatıyor. Bunu anlatan bir andımız.
Danıştay İdari Davalar Dairesi bu kararı verdikten sonra ben daha önce Erdoğan'a şu çağrıyı yapmıştım. Andımız kaldırıldığı zaman şu çağrıyı yapmıştım. Andımızın hangi cümlesinden rahatsızsın, çık millete bunu anlat demiştim. Andımızın hangi cümlesinden rahatsızsın, çık millete anlat demiştim. Bunu söyledim iki bin on üç yılında, geldik iki bin yirmi bir yılına, bu soruma cevap almamışım, alamadım. Şimdi ben vatanını milletini seven, bütün ve AK Parti'ye oy veren bütün kardeşlerime seslenmek istiyorum. Parantez içinde Bahçeli'ye de seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan andımızın hangi cümlesinden rahatsızdır, çıkıp milletin önüne bunu açıklasın. Çıksın açıklasın. Bekliyoruz bunu. Açıklayabilir mi? Açıklamaz. Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu'na iki yıl bekledi. Yerine oraya dört hakimi değiştirdiler. Yeni hakimler geldi oraya. Yeni hakimler Erdoğan'ın talimatıyla geldi ve andımız kaldırıldı. Ben bunu iki bin on sekizde söylemiştim. Demiştim bir kenara yazın, bu olacak diye ve bu oldu. Ben tahmin ettiğime göre kamuda uzun yıllar hocalık yapan Bahçeli'nin de tahmin, tahmin etmesi lazım. Andımızı kim kaldırdı? Cumhur İttifakı kaldırdı. Eğer Sayın Bahçeli Erdoğan'ı değil de Danıştay'ı muhatap alıyorsa muhatap aldığı yer yanlıştır. Danıştay'a hakimi tayin eden kim? Erdoğan. Bir partinin genel başkanı. Oradaki kumpası ayarlayan kim? Erdoğan. E sen kalkmışsın Erdoğan'ı değil, efendim Danıştay'ı suçluyorsun. Muhatap alacaksan Erdoğan'ı muhatap alacaksın. Eğer andımızın okunmasını istiyorsan tekrar bizim gibi, Cumhuriyet Halk Partisi gibi andımızın okunmasını istiyorsan yapacağın çok basit bir şey var. Açarsın Erdoğan'a telefon, dersin ki kardeşim bu and okunmadan kusura bakma biz bir daha bir araya gelemeyiz. Neden? Ben ülkemi seviyorum, bayrağımı seviyorum, andımın okunmasını istiyorum.